Hocam hastamız baş dönmesi, kusma nedeniyle doktora gitti. Kendisine vertigo. Ha, vertigo. Vertigo farklı bak. Biraz önce ne demiştim? Zencefil seyahat hastalığı, kinetozis. Kinetozis hastalığına karşı baş dönmesi, bulantı, kusma, seyahat esnasında ortaya çıkan rahatsızlık. Ginkgo ise sürekli olan bir rahatsızlık. Ginkgo aslan yelesi. Aslan yelesi. Aslan yelesi. Aslan yelesi. Aslan yelesi beyinde tadilat, tamirat yapan bir bitki. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bir insanın beynini büyük bir fabrikaya benzetelim. Orada tadilat, tamirat yapan makineler var. Bunlara nerve faktör denir. Onlar yavaşladı mı veya durdu mu, fişi çekilmiş makine gibi, beyindeki ölen hücreleri tadilat, tamirat yapılmasa sürekli ölüm, önce unutkanlık, hafıza zafiyeti, sonra anksiyete, panik atak, depresyon, Alzheimer, Huntington, bir sürü hastalık ortaya çıkabilir. İşte bu tamiridir. Ginkgo ise iç kulağın içerisinde salyangoz, salyangozun içinde tüysüz hücreler, tüysüz hücrelerin kılcal damarlar. Oradaki tüysüz hücreler halının üstünde dökülen, halının üstündeki tüy, ip gibi. Onu besleyen damarlar şu kıldan 1000 kat ince angstrom çapında, angstrom. Ginkgo ile ilgili yapılan çalışmada vertigoya karşı dünyada en etkili bitki. Vertigo. Çok kişi tedavi ettik hamdolsun.